At, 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 at. At kardeş, biz Ankara motorcusuyuz la. Nereye geliyorsunuz la?
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Türkiye'nin başkenti Ankara'dan herkese selamlar. Ben Deniz, Los Angara's MotoVlog. Kardeşler nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Hepinizi seviyorum la. La bebe, o YBR mi la, dur bakayım bir. Evet, YBR. Evet arkadaşlar, neyse konumuza gelelim. Selamünaleyküm arkadaş. Geçen yine böyle caddede gidiyorum arkadaşlar. Bir tane son anda fark ettim ama hani görme engelli bir abimiz karşıya geçememiş. Yolun kenarında bekliyor. Hemen tabi U çekip kaldırıma döndüm. Dayımın yanına gittim. Dayımızı karşıya geçirdik. O anda tabi ben dönüp gelince bir kişi daha gelmişti yanına. Yani demem o ki arkadaşlar, engellilere her zaman yardım olalım. Yani sadece o şekilde yardım değil. Hani tekerlekli sandalye olanlar hani kaldırımdan geçemiyorlar. Onlar için açılan yere araçlarınızı çekmeyin. Onlara da çok dikkatli olun arkadaşlar. Gerçi bunun için sosyal medyada bu tarz videolar çektiler ama ben gene buradan hatırlatmak istedim. O zaman ne yapalım, ne yapalım, ne diyoruz? Vlog 8. İzleyelim arkadaşlar. Görelim neler geçirmişiz trafik günlüğümüzde. Abi karşıya mı geçeceksin? Gel abi gel.
Çok sağ olasın.
Rica ederim abi. Gel abi gel gel. Yavaş abi, kaldırım.
Teşekkürler.
Ya, tamam abi.
Ben de indim ama çok sağ ol.
Sokak abi burası.
Şöyle devam edeceğim ben.
Ha tamam. Şeye mi gideceksin abi? Ha tamam.
Yok, direkt devam edeceğim. Çok sağ ol, zahmet oldu.
Abi şurada kaldırım var az bir şey. Ha tamam abi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Önemli değil abi. Selamünaleyküm.
La böyle gezme lan.
<laughs> Niye abi?
Götürürler bak, o halde var.
Yok abi ya. <laughs> Vallahi abi geçen gün askeriye girdim, hiç kimse bir şey demedi ya.
Bu ne lan demedi mi?
Vallahi demediler ya. <laughs>
<laughs> Robocop gibi.
Hanımefendi, hava muhalefetinden dolayı o tarafa sipariş alamıyoruz. Ya çok yakın. Asfalt görünüyor buradan camdan. Zaten yakın mesafedeyiz size.
Bakalım daha bismillah ne oluyor ya?
Merhaba abi. <laughs> Bu tam profesyonel kamerası da var dedi. Ya arkadaş. Kabardım lan şöyle tam profesyonel deyince.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Buyurun. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Gününüz güzel geçsin. Allah'a emanet olun kardeş.